Evet arkadaşlar, büyük gün. Benim için büyük gün. Sonunda geldim Mersin'e. Otobüsten motoru indirdim. Şu an bayağı yüküm var. Çantam dolu. Şivasım burada. Allah. Hop. Mersin otogarına geldik. Sıcak sulara indik. Aa, üstümde de mont falan var. Eve doğru gidiyoruz şimdilik. Aynalarımızı söktük otobüse koyarken. Otobüsten bayağı bir para aldılar. Ya beni kucakladılar ya da artık fiyatlar öyle, bilmiyorum. 1500 lira bir para ödedim. Fazla aldılarsa Allah yedirmesin. Hiç indirim falan da yapmadılar. Ah, İstanbul macerası bitti. Gelsin Mersin. Yandım ya. Yolda yordu bayağı. 14 saat. Salak gibi niye otobüste geldiysem bilmiyorum. Keşke motoru verseydim otobüse. Ben uçakla gelseydim. Bundan sonra Mersin'deyiz. Burada takılacağız. Bakalım işe girebilecek miyiz burada? Daha işleri halledemedim. Buraya taşıyamadım. Hadi motor sen de iyisin ha. Geldim Mersin'e. Çakal. Abi ama şunu söyleyeyim, bir daha otobüse binersem böyle şehirler arası yolda benden hadisi yok, o kadar söyleyebilirim. O muavinlerin yüzünü falan görmek istemiyorum. Nereden gideceğiz? Şuradan gidelim.
Trendyol'da hesabımı dondurdum. Buraya Arkadaşlar buradan sonrasında gördüğünüz gibi kamera düştü yine. Lanet olasıca kamera. Bu videoluk da bu kadar olsun. Mersin'e geldim artık. Kanalıma abone olup videoları beğenip yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.